İlk önce soru sormama izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Sorum hocam, ülkemizde hat sanatı gerekli önemi görüyor mu?
Ülkemizde hat sanatı
Gerekli önemi görüyor mu hocam? Gerekli değeri görüyor mu?
anladım. Evet. Hamdolsun diyelim. Tabii çok yeterli değil ama bundan 20, 30, 40 yıl öncesine göre hat sanatı giderek daha çok ilgi görmeye başlıyor. Halkımız tarafından, gençler tarafından, gerek hat çalışanlar ve gerekse hat severler tarafından büyük bir ilgi, alaka görmeye başlıyor. Fakat tabii ne yazık ki acı bir gerçeği de burada vurgulamam gerekiyor. Ülkenin yönetici kadroları ve iş adamları olsun, işte ne bileyim siyasiler olsun, zenginler olsun vesaire kişileri tarafından hat sanatı yeterince ilgi ve himaye görmüyor. Çok basit bir örnek vereyim. Yeni bir takım camiler yapılıyor, değil mi? Sizin orada da yapılıyordur. İstanbul'da da, Ankara'da, büyük, büyük şehirlerde, küçük şehirlerde hiç önemli değil.
Evet hocam.
Yepyeni camiler yapılıyor, bazı camiler yapılıyor. Bu camilerin belki çok dikkati çeken önemli olanları, çok büyük olanları iyi sanatçılar tarafından, işte hattatlar veya müzehipler, kalemkarlar tarafından süsleniyor. Fakat onun dışındaki bütün camilerin yazılarına baktığınız zaman estetik olmadığı gibi, hadi onu geçelim, estetik biraz kişiye göre değişebilir hani, ama yanlış, yanlış yazı örnekleriyle donatılmış camilerimiz o kadar çok ki arkadaşlar. Bunları gördükçe kahroluyorum.